Hepinize merhaba arkadaşlar. Survivor videosundan sonra kazandığım bu hediyeleri açacağım. Evet. Çok da açmayı düşünüyorum. Harika oluyor. Harika bir dergi çıktı. Evet arkadaşlar, bir de şöyle kartlar çıktı. Harika. Onun da biraz YouTube'da video oynarız. Ve LOL'ümüze geldi sıra. Hop. Açıyorum, açıyorum, açıyorum. Oh, çok güzel açılıyor arkadaşlar. Kaç gündür LOL açmıyorum sizinle. Evet arkadaşlar. Of. Harika. Ya hep bunu almak istedim. Şimdi şunu nasıl açacağız? Evet. Ve böyle çıkarttım. Çok güzel çıkarttım. Ve bir katman daha var arkadaşlar. Katmanlı açmaya çok alışkın değilim. Çünkü en son aldığımda sizinle açamamıştım. Böyle hediyelik loller var ya. Arkadaşlarınıza verin falan diyorlar. Ondan almıştım kendime. Daha geçen gün. Of. Geçen hafta almıştım. Çok güzel açılıyor. Kaç gündür geçen açtım. Açmalı değildi doğum günü olanlı. O yüzden açamadım. Of, çok güzel. Ama içinden arkadaşlar bileklikler falan çıkıyormuş. Böyle tokalar çıktı. Ben okumuştum kazandığımda. Böyle harika bir yıldızlı kolye çıktı. Yüzük çıktı. Çıkartmalar, dövme çıktı. Of, harika şeyler çıktı. Ve iyi ki kazanmışım. Anneme bunu kaptırsaydım. Dıt dıt dıt, çok üzülürdüm arkadaşlar. Çünkü bu harika bir hediyeydi. Bu yüzüğü anı olarak böyle takıyorum. Hop hop hop. Serçe yüzü, serçe parmağıma geldi. Sizi çok seviyorum. Bay bay diyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir önceki Survivor videosunda da lütfen like atın ve abone olun.